Hem de hiç oynuyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Teddy oynuyoruz.
Evet tamam. Söyledi şimdi.
<laughs> Evet, yanımda kuzenim Aybike var. Hoş geldin Aybike.
Hoş buldum. Tunik. Evet, tunik oldu.
Artık yeni lakabım oldu. O da Tunik. Tuniş.
Bir şey diyeceğim.
Tuniş.
Artı merhaba ayıcık. Merhaba. Tamam oldu. Ben nereye gidiyorum? Ha şeye gidiyordum doğru.
Diyeceğim. Bu elimdeki beyaz şey alabilirsin.
Efendim?
Ben maviyi aldım. Aa dur, bu araba açış yapıyormuş o.
Ya.
Gel gel.
Hadi. Hadi. Hadi ya.
Allah.
Ha!
Pev.
Burada video çekiyor dayı.
Allah kasıyor kasıyor imdat.
Niye bizi?
Kastı.
Ay cidden bende de kastı.
Çok kasıyor ya.
Uy.
<laughs>
Niye?
Yürüyemiyor.
Kafamı çarpıyor. Kafamı çarpıyor.
Çıktım. Ben çıktım, yaşasın.
Ben kafamı çarpıp duruyordum.
Ya ben çok tatlış bir ayıcıyım şu anda.
Ne yapayım?
Bu arada şey küçük Allah ne oldu? Bu arada Aybike senin ayıcına benziyoruz. Küçük ayıcık olduğumuz.
Evet ama yüzü kanlı olmasaydı. Bu arada arkadaşlar benim iki tane ayıcığım var.
Evet.
Birisi, bir tane ayımın ismi Ayıcık. Diğerinin adı Yıldız. Ya niye chapter 2 seçilmiyor?
Ne bileyim ben.
Hayır, hayır. Nightmare olmaz. Nightmare olmaz. Oh.
Ben Teddy'yim.
Kedimişin.
Bir şey diyeceğim.
Bak.
Kaç kere Teddy oldum be? Videoya başlatmadan önce de Teddy olmuştum arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Ne olur beni bu sefer öldür.
Tamam. Tamam. Bir şey diyeceğim.
Tamam. Efendim.
Biz karşılaştık nasıl oldu biliyor musun? Biz karşılaştık, tamam mı? Sonra da ikimiz kaçmaya çalıştık birbirimizi öldürmemek için.
Tamam.
Ama aynı yerden kaçmaya çalışınca öldürdüm ben seni.
Hı.
Öyle oldu.
Şu siyah anahtarı açtık, tamam.
Allah ya arkadaşlar error verdi. Ya tam ayıcık olmuştum. Tam ayıcık oldum da error verilir ya. Halbuki error verdi.
Bot beni kovalama bot. Bot beni kovalama bot. Bak bot. Bot niye beni kovalıyor?
Arkadaşlar şansıma bakın, Teddy olduğumda error verdi ya.
Bu ne ya? Botu hiç sevmiyorum ya.
Ay bir şey diyeceğim, ben çok güzel bir tane yeni ayıcık alacağım.
Tut.
Çok güzel. Oha çok bir de korkunç.
Al bakalım.
Bir tane ayıcık alacağım, korkunç. Korkunç bir ayıcık alacağım.
Ya keşke ben de olayım. Paracığım.
Aa arkadaşlar gene error verdi. Şansıma bakın arkadaşlar. Yine de ne error verip durup duruyor. Arkadaşlar gene error verdi. Bu ne?
Sen bence bilgisayardan oyna.
Bilgisayardan oynayamıyorum. Hep ölüyorum. İyi değilim bilgisayarda. Bu arada bir kişi kalmış ve tenis olmuş mu bunun, ne olmuş? Video 4 dakika olmuş.
Ne? Video 4 dakika olmuş. Kullanıcı adlarımızı söylesek mi acaba?
Zaten benim kullanıcı adımı biliyorlar.
İyi, ben söyleyeyim. Arkadaşlar benim kullanıcı adım küçük harfle başlayıp IBK 8980.
Evet. Arkadaş isteği atabilirsiniz. Bana da arkadaş isteği atabilirsiniz. Bir şey diyeceğim. Bu botlar normal yürüyor ama normal player'lar neden öyle yürüyor?
Bilmiyorum. Bir de şey diyeceğim. Arkadaşlar Aga diye bir adlı kişiye sakın istek atmayın. Beni hackledi Adopt Me'de.
Evet. En sevdiği petini aldı.
Hem de dinozor.
Evet ya. O şey. Chapter 2 seçtiysen Chapter 2 seçiyorum.
Çok güzelim dinozorum benim. Sonra o hesap şey verdi. Bir ilk önce error verip sonra kaydolmam gerekti.
Evet şey hesap şey Aybike hesabının şifresini bilmiyordu.
Ondan
Tabii giremedi.
sonra orada 7000 TL'm vardı. Ne güzel şeyler alacaktım. Ama gitti işte.
Biliyor musun, benim de acı bir hikayem var. Ya ben acı. Benim de acı bir hikayem var. Bir tane hesabımda White Puma vardı.
Oradaki anahtarı bari ben alsaydım. Bir tane Right Puma var bir tane hesabımda. Onun hesabının şifresini bilmiyordum. Ve gitti bitti Right Puma. Allah.
Teddy ya yine mi bot geliyor?
Allah'ım yarabbim. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Aynı hazine gibi buna sıkışabiliyor muyum? Allah. Ben buraya sıkışacağım. Aa, bot beni öldürmedi. Bot beni öldürmedi. Teşekkürler. Abi ki bot beni öldürmedi. Yaşasın. Ölmedim. Beni sıkıştırmıştı. Ölmedim. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Bu kırmızı anahtarlık ne? Nerede? Kırmızı anahtarın yerini bilen var mı? Aa, buldum. He, bu mor.
Anahtarı.
Kırmızı anahtarı buldum şimdi. Kırmızı anahtarı buldum. Kırmızı anahtar. Bir şey diyeceğim. Siyah anahtarın yerini biliyorum Aybike.
Nere?
Şey, mağaralı bir yer.
Ha. Şu an Teddy beni kovalıyor.
Mağaralı. Ya Allah. Ay.
Bir şey diyeceğim. İki tane Teddy var.
Hı? Bir şey diyeceğim.
Biri ablam.
Şu an arkandaki ayıcık var ya.
Efendim. O seni öldürdü.
Hayır.
Gel babana.
Hayır, başka bir şey diyeceğim.
<laughs>
O ayıdan daha güzel bir ayı var benim.
Keşke benim de ayıcığım olsa.
Oha, sarı anahtarı aldı ve öldürdü. Lenda kaldı sadece. Oo, ne oldu anlamadım.
Ben geliyorum.
Oyun başladı.
Ya da gelmiyorum. Tamam. Geldim. <laughs>
Evet. Şimdi chapter kaç? Evet. Evet. Player seçelim.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim seninle ilgili. Bir keresinde sen bana bir şeyler söylemiştin. Sesin de tam net geliyordu. Ben onu dinlemedim, tamam mı? Aslında dinledim. Çok saçma bir şey anlattın. Ben video çekeceğim filan filan diye bir şey geçti. Sonra yüzünü kapattım. Galiba video çekiyor diye aramadım.
Cidden. Ben burada ayıcıyı ekliyorum, sen biliyor musun? Bak şöyle gidiyorum, o tarafa gidiyor. Git. Hı, gidiyor.
Bir şey diyeceğim, ben mor anahtarı buldum.
Ya mor anahtarın içindeki şeyi ben alabilir miyim?
Neden?
Çok seviyorum da onu. Ben mor anahtarın yerine doğru yakınlaştım. Hatta geldim. Şu an kapıdan içeriye giriyorum. Girdim.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Aa, sen bunu seviyordun.
Ya! Ok nerede? Hani ok? Ok yok.
Bir şey onu koy çıkalım.
Ok yok hani. Ne?
Onu koy çıkalım. Allah ayıcık. Ayıcık öldürmüyor mu bilerek?
Evet.
Neyse.
Kartı koydum sandı. Ben tek siyahçı kaldı. Siyah anahtar.
Ben pembe anahtarı buldum bu arada.
Tamam.
O
Hadi kaçalım. Ben hile yaptım şu anda. Kaçmaya gidiyorum.
bir şey diyeceğim.
Kaçacak birisi var mı? Kapım açık.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben kaçmak istemiyorum. Ben bu anahtarların yerini şey yapmak istiyorum.
Kapım açık size. Hadi gidebilirsiniz. Kapı açık. Evet, biri gidiyor.
Bir şey diyeceğim.
Gidiyor.
O oku buldum ben.
Ya bir şey diyeceğim. Ayı öldürdü. Keşke çıksaydım.
Ya öldüremedim.
Okum vardı. Okun mu vardı senin?
Evet vardı. Ne? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Takip etmeyi.
Bay bay.
Bye bye.